Değerli kardeşlerim, her zaman dediğimiz gibi ilmekleri çekelim, ayetlerin ilmeklerini ki bize itibarlı bilgi versin. kırk ikinci ayetle devam ediyoruz. Biz ona diyor, biz ona. Bu kelime tabii ki koymuş e, tefsir, Arapçayı Türkçe'ye çeviren böyle bir kelime yok. Yani fazladan eksik ya da fazla bir kelime yok Kur'an'da. Ha, bizler gibi cahil insanların anlaması bakımından Arapçayı Türkçe'ye çeviren insanlar, tercümanlarımız bu. Alim başka, tercüman başkadır. Buralarda yani kendi ölçülerimizde bilelim. E, kolay anlamamız bakımından biz ona kelimesi parantez açmış koymuş. Böyle bir kelime yok. Ama anlamamız e, biz ona, ama başka kelime koyabilirdi. Allah ismini koyabilirdi. Ya da Rab ismini koy- koymamış. Manayı değiştirebiliriz. Yani. Fazladan eklenen bir kelime, bir cümle, bir nokta, bir virgül manayı değiştirebilir. Bunu hep biliyorsunuz. Namık Kemal'ın falan böyle büyüklerin falan bir kelimeleri var bu konularda. Bunları anlatmaya gerek yok. kırk ikinci ayet. Ayağını yere vur. Başka kelime yok. Devam ediyor. Ayağını yere vur. Neye yere vur? Ayağını yere vurma ne, neye işaret yani? Yani bir ayağını yere vurması gereken bir konu var ki işte sana yıkanılacak ve içilecek soğuk bir su dedik diyor. Şimdi evet, zemzem çıkarılmış. Hazreti İsmail selam olsun bütün peygamberlere, ona da ayağını yere vurmuş, çocukken su çıkarılmış, bugün zemzem filan. O konu mana daha farklı olabilir ama onu irdelediğimizde asıl manaya ulaşmamız bakımından iyi anlamamız gerek. Ayağını yere vur. Ne ayağını yere vur? Ayağını yere vurunca Eyüp, e, Hazreti Eyüp peygamber su mu çıktı? Bu hangi su? Şimdi hastalıklarımızı bileceğiz ki şeytandan gelen, hani şeytan fizik olarak bize bir hastalık bulaştıramaz. Böyle bir şeytanın hastalık sultanlığı, hastalık e, yolu yoktur. Hastalık hazinesi yoktur. Olsa zaten dünyada hiçbir insanı yaşatmaz. En nefret ettiği şey insandır. Bir, peygamberlerdir. İki, peygamber, en nefret ettiği şeytanın peygamber. Ne yapar? Ne yapar? Yani şeytan ne yapar? Ayağını yere vur deyince şeytanın ne yapacağını anlamazsak ayağını yere vur kelimesini anlayamayız. Metafizik olarak nefsimize birçok plakaları çivilemiş. Onların her biri bir teröristtir. Şurayı sev demiş. Neyi? Makamını, masanı, koltuğunu sev. Eline sağlık. Bu bir. Sana bak mal mülk, hep nefsimizin hoşuna giden plakalar. Mal, mülk, para, pul, bak bunları sev. Hatta hayrı bile sevdir. Niye? Arasına riyakarlık kur. Gurur kibir koy ki onu yok etmek için. Şimdi buna karşı Allah ne diyor?
Bu gibi olaylara karşı Eyüp'e ne diyor? Ama burada ne Eyüp var? Hiçbir isim yok. Demek ki bize diyor, ayağını yere vur diyor. Niye? Bu illet dertlerden kurtar. Hangi illet dertler? Ben biliyorum demek illet derttir. Gururlu olmak illet de ayağını yere vur. Yani düşüncelerini nefsine vur. Düşüncelerinin doğruları nefsini galebe eylesin. Değerli kardeşlerim, bunları anlayalım lütfen ya. Şimdi hep dert, hastalık yakıştırıyorlar. Eyüp'e. Ya bu kadar peygamber geldi geçti, hepsi hasta oldu. Hepsi hasta oldu. Yani şeytanın böyle bir hastalık enjekte etme konumu yok. Öyle bir yetkisi yok. Olsa Kur'an'da açıklanırdı. Ona hastalık verme yetkisi verdik. Mikrop yetkisi verdik. Bu ne? Metafiziğimizi hasta etmesi. Nedir o metafiziğimiz? Bencillik, enaniyet, gurur, kibir, kıskançlık. Kıskanç adam bitmiştir. Doğru yapılan işi de kıskanıyorsa o adam tamamen bitmiştir, zalim olmuştur. Buna karşı ne yapması gerekiyor? Ayağını yere vur. Ayağını dediği ne? Ayağını dediği ne? Müteşabihten bahsetmiyorum. Muhkem kelimeler. Ayağını yere vur dedi. Düşüncelerinle nefsine vur. Doğruları kalbin anladı, kabul etti diyor. O doğrularla nefsinin kafasına kafasına vur. Bencilliğine vur. Riyakarlığına vur. Gururuna vur. Hasetlik etme, vur kafasına diyor. İşte o teröristlerin kafasına vur diyor. Yere vurdu. Yer de diyor ne biliyor musun? Yerlerde sürünmesi gereken, onu hak etmiş olan nefsimizdir. Ben biliyorum kelimesine, düşüncesine vur, makamına vur. Onları sevme, vur. Malının, mülkünün tepesine vur. Onun hükmünde kalma. İşte vur diyor. Peki buna ne diyor devamında? Ayağını yere vur manası bu, anladık. İşte sana yıkanılacak ve içilecek soğuk bir su dedik. Bu su neymiş değerli kardeşlerim? Yani bizim bildiğimiz soğuk su mu? <laughs> Hazreti Eyüp susuzluk derdi filan mı çekti? Yok yok. Yıkanılacak yer mi? Ya da yani vücudundaki hastalıklar, kurtlanmalar. Değerli kardeşlerim, her peygamberin bedeninde, vücudunda her türlü dert vardır. Yani ona dedi, öbürlerine demedi mi? Bu nedir? Yıkanılan, nefsinin yıkanılması gereken ve içilecek soğuk bir su. Nedir o? Yüreğini ferahla, oh şeytanı yenilgiye uğrattım suyudur. O Allah'ın iyiliğidir.
O Allah'ın iyiliği. O nedir o? Şeytanın peçesini Rab vasfıyla kırk birinci ayette anlattık. Rab vasfıyla şeytanın insanı eğitince şeytanın merhalelerini, ferasetlerini, şeytani vasıflarda olan insanların vasıflarını, buna ne deniyormuş? Yıkanılacak. Hastalıkların geçsin diye su indirdik derdi ya. Ayağını yere vur, üstündeki kurtların, böceklerin geçsin. Böyle bir kelime yok burada. Niye bu yalanlar değerli kardeşlerim, niye? Yani doğru anlayacağız. Anlama kabiliyetimiz nasıl? Biliyorum deyince anlayamazsın ki. Ayetin karşısına ben biliyorum diye geçiyorsun. Ya da işine geleni almak için geçiyorsun. Ya da nefsinin hoşuna giden, nefsine hoş gösterdiği, şeytanın nefsine hoş gösterdiği ayetler vardır. Niye? Papağan kuşu ol der şeytan. Papağan kuşu. Lak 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 konuş, hiçbir kelimenin altında kalma der. Bu ne demek? Ben biliyorum demektir. İçilecek soğuk bir su. Peki içilecek ne? İradene güç verdik diyor. İçilecek su. İradene güç. Bunları anlamaya çalışalım. İnsanın en büyük ihtiyacı nedir? En büyük ihtiyacı nedir? İradesidir. Aklıdır. O içilecek soğuk bir su dedik. Dedik diyor, dedik. İzah etmiş, dedik dedi. Bizler bilmeden izah etmiş. Ama şimdi Allah kendisi izah ediyor. Ben bunun için bunları söyledim diyor. Siz ne anladınız diyor. Allah böyle söylüyor bugün ayetlere. Ben bunun için metafiziğinizde, nefsinizde olan hastalıklardan bahsettim. Sizse Eyüp'ün hastalığıyla hikayeler yazdınız diyor. Su deyince ne anlıyoruz su? Soğuk bir su hem de ferahlatıcı. Ferahlatıcı manası. Niye? İnsan ne zaman ferahlar? Oh ya Rabbi çok şükür. İmanıma şeytandan bir zarar gelemiyor. İman kalesini düşünce dünyamda yükselttim. Onun salonuna, odasına şeytan daha giremiyor. Camından dahi bakamıyor demek oluyor. Ferahlıyor insan. Soğuk bir su niye desin? Değerli kardeşlerim, bunları anlamaya çalışalım. Çalıştığımız zaman ne olur? Dedik diyor. Dedik kelimesi. Böyle tarif ettik diyor. Dedik demek tarif ettik. Hastalığı Eyüp biliyor o günkü düşüncelerindeki yaşadıkları, nefsinde olan o işte on dokuz teröristin, onun da nefsinde var. Yaka paça oluyor ama baş edemiyor. Evet, katımız rahmet yıkanılacak. Rahmet neydi? Allah'ın iyiliği. İşte sana yıkanılacak, temizleneceğin, yani bunlardan arınacaksın.
İçilecek soğuk içine ve dışına artık şeytan sana müdahale edemez. Senin silahın ondan üstündür diyor. Her türlü ilmi, basireti, iradesini geliştirdiğini vurguluyor. Dedik kelimesi budur. Değerli kardeşlerim, bunları anlamaya çalışalım. Hikayelerle avunup övünmeyelim. Kafamıza da göre, kafamıza göre de peygamberler hakkında insanlar tarih, hep tarihleriyiz yalan bir defa. Tarihleriyiz yalan, ayetleri yalanlıyor. Anlatmaları, hep insan hikaye peşindedir zaten. Derdi, kul olma derdi yok, böyle bir sıkıntısı yok adamın. Niye? Zor geliyor. Nasıl ben bilmiyorum desin. Birkaç kelime ezberleyince, birkaç kitap okuyunca nasıl ben bilmiyorum desin. İşte yobaz kafa <laughs> mecbur öyledir ve ayetleri, kelimeleri kendisine kitlemiş. Açmamak demek, kitlemek demek olur. Burayı anlayabiliyor musunuz? Çünkü şeytan ortakçı, parsel beraber.